Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-i Hüsna'dan El Batın Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Batın, gizli olan, akılların tamamıyla anlayamayacağı, her şeyi kamil manada bilinemeyen, kulları tarafından bilinmesini istediği kadar bilinen, hakkında sadece izin verdiği kadar idrak sahibi olunan, gizli kalan, anlaşılamayan, bilinemeyen, idrake sığmayan varlığı olan Allah'ın zahir olan delillerine bakarak batın olan bilgisi hakkında fikir sahibi olunamaz. Allah'ın gizlediği kulları bilemez. Kulları onun hakkında tam bir idrake vakıf olamazlar. Hakkında her şey duyu organlarıyla anlaşılamayan, bilinemeyen yanları olan, tamamıyla keşfedilemeyen, Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeyleri hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca serdiğini görmez misiniz? İnsanlardan öyleleri vardır ki bir bilgi, bir rehber ve aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışmaya kalkışırlar. Lokman Suresi 20. ayet. Allah'ın isimlerine olan batın, zatının görülmesi ve mahiyetin bilinmesi açısından gizli demektir. Allah gizlidir çünkü o gözle görülemez. Künhüyle bilinemez. İnsan her seviyeyle sınırlıdır. Allah ise sınırsızdır. Sınırlı olan sınırsız olanı idrak ve ihata edemez. Velhamdülillah.